Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Sayfa elli sekizde kalmıştık yirmi ikinci soruda. Bir tane ifade verilmiş. Bunun ne diyor? Azalan kuvvetlerine göre ortadaki terimin katsayısı nedir diyor. Bunun ortadaki terim arkadaşlar altının üçlüsüyle bulunur. Birinci terim x olduğu için x'in üssü altı eksi üçten üç çarpı ikinci terimi eksi üç y olduğu için eksi üç y üssü üç. Şimdi burayı yapacağız arkadaşlar. altı, beş, dört, bir, iki, üç çarpı x'in küpü çarpı eksi üçün küpü eksi yirmi yedi çarpı y'nin küpü. İşlemleri yapalım. iki çarpı üç altı sadeleştirdik. yirmi çarpı eksi yirmi yedi çarpı x küp çarpı y küp. Bizden istenen katsayı. Bu nedenle şu iki sayıyı çarparsak cevap nedir? Eksi beş yüz kırktır. Evet, burada önce ne yapacağız? Payda eşitleyeceğiz şurada. on faktörün içerisinde dokuz faktöriyel de var. sekiz faktöriyel de var. En büyüğü burada on faktöriyel olduğu için eksik olanlarla eşitleyeceğiz. dokuz çarpı on. Şurası on. on faktöriyel bölü, şöyle bir yazalım bunları, çarpı, şurası doksan oluyor zaten. bir ile çarptığımızda doksan artı on çarpı bir on artı bir bölü on faktöriyel. Şunlar sadeleşir arkadaşlar. Yukarıda ne kaldı? yüz bir oldu toplayınca. Paydada da yüz bir var. Sadeleştirirsek cevap birdir. Burada bir olduğu için n'i bir kez yazıyorum. Eksi, ama burada iki olduğu için n'i kendisiyle ve bir eksiyle çarpıyorum. Artı, burada ise üç olduğu için dördü geriye doğru üç kez çarpacağım. Birer eksilterek. dört çarpı üç çarpı iki eşittir sıfır. Şimdi burada gerekli işlemleri yapalım. N eksi, şurada ekseni dağıtacağız. Eksi n çarpı n, eksi n kare, eksi n çarpı eksi bir artı n artı yirmi dört eşittir sıfır. Şu toplamı sağ tarafa alalım. yirmi dört eşittir n kare eksi iki n olur. N'lerini topladık. iki n oldu. Sağ tarafa aldık. Eksi iki n oldu. Burada yapılması gereken ne arkadaşlar? N parantezini alacağız. N çarpı n eksi iki yirmi dört. Şimdi bakın burada bir mantıklı düşünelim. N ile n eksi ikinin çarpımı yirmi dörtmüş. Yani herhangi bir sayı ile bu sayının iki eksinin çarpımı yirmi dörtmüş. Öyleyse burada n kaçtır? altıdır. Yani burası altı olunca diğeri ne olur? altı eksi ikiden dört olur. Öyleyse buradaki n değeri kaç oluyor? altı oluyor.
yirmi beşte biraz dikkat etmeliyiz arkadaşlar. yedi rakam verilmiş ve bu rakamları kullanarak rakamları farklı, farklının altını çiziyorum. dört basamaklı kaç tane çift sayı yazılabilir diyor. Çift sayı neydi arkadaşlar? Birler basamağı sıfır, iki, dört, altı olanlar. Bu soruda biz sıfırı ayrı tutacağız. Çünkü rakamları birbirine farklı dediği için gözümüzden kaçma durumu var sıfırın. Bir böyle olabilir. Bir de iki, dört, altı olabilir. Şimdi adetlerini bulalım. Burası sıfır olduğu için buraya bir rakam gelir. Binler basamağına geçiyoruz. Buraya hangi rakam gelebilir? Şunların altısı da gelebilir. Sıfırı zaten birler basamağında kullandık. Kullanmasak bile burada kullanılamaz sıfır zaten. altı tane rakam gelebilir. Bu altı rakamdan herhangi bir tanesini kullandık. Mesela üçü kullandık. Şurada bakın altını çizmiştim. Rakamlar farklı olduğu için eksiltmemiz gerekiyor. Sıfırı zaten kullanmıştık. beş tane rakam gelebilir buraya. Birisini kullandık. Yine kaç rakam kaldı? dört. Sıfırla bitenlerin adedi altı çarpı beş çarpı dört çarpı bir ile bulunacak. Artı, şimdi iki, dört, altı ile bitenlerin adedini bulalım. üç tane rakamdan birisi gelebileceği için üç diyoruz. Ama yukarıdan ne yapacağız arkadaşlar? Eksilteceğiz. iki, dört, altıdan birisini kullandığımız için ne yapıyoruz? Birisini eksiltiyoruz. Mesela dördü eksiltelim. Hemen dönelim binler basamağına. Binler basamağına hangi rakam gelebilir? beş tanesi gelebilir. sıfır gelemez. Buraya bu nedenle beşi yazıyoruz. Ve biz bu beş taneden birisini kullandığımız için yine üzerine çarpı atıyoruz herhangi birisinin. Kaç rakam kaldı geriye? Arkadaşlar beş tane bakın. Çünkü bu sefer sıfır da devreye girdi. bir, iki, üç, dört, beş. beşi yazıyoruz. Birisini kullandık mesela ikiyi kullandık. Kaç rakam kaldı? dört rakam kaldı. Bunun sayısını bulmak için de bunların hepsini çarpmamız gerekiyor. Şurası ne olur? otuz çarpı dörtten yüz yirmi. Şurası yirmi çarpı on beş. üç yüz toplarsak dört yüz yirmi. üç kız, dört erkek öğrenci arasından en az ikisi kız olan beş öğrenci kaç farklı şekilde seçilebilir diyor. Seçim olduğu için kombinasyonla yani kümeyle yapılacak arkadaşlar bu soru. beş öğrenci dediği için şöyle yapalım. beş tane çizgi çizelim. Küme olduğu için aralarında virgül olmalı. Seçim yapacağız çünkü. Kızların sayısı üç ve en az ikisi kız olacakmış. Ne olabilir arkadaşlar?
İkisi kız, üçü erkek olabilir. Bir de kızlar zaten üç tane olduğu için üç tanesi kız, iki tanesi erkek olabilir. Şimdi bunlara kombinasyon işlemi uygulayalım. Yani seçim yapacağız. üç kızdan iki kızı biz üçün ikilisiyle seçeriz. Çarpı, çünkü şurada bir birliktelik oluşturuyoruz. dört erkekten üç erkek seçeceğiz. Artı. Birinci durum bu. İkinci durum üçünün kız, ikisinin erkek olmasıydı. Öyleyse üç kızdan üç kızı seçiyoruz. üçün üçlüsü. Çarpı iki tane erkek seçeceğiz. dört tane erkekten. dördün ikilisi. Eşittir. Geriye bir şey kalmadı arkadaşlar. Sanırım bu işlemleri kolayca yapabilirsiniz. Ya da sonuçlarını zaten biliyorsunuzdur. üçün ikilisi üçün birlisiydi. üç çarpı dördün üçlüsü dördün birlisine eşit. dört artı üçün üçlüsü bir. dördün ikilisi altı. dördün ikilisi nereden yaptık? dört çarpı üç bölü iki faktöriyel bir ikiden altı. Buradan on iki artı altıdan cevap on sekizdir. yirmi yedideyiz. Burada bazı pratik bilgileri bir hatırlayalım arkadaşlar. N'in n'lisi bir, n'in birlisi n'di. Öyleyse sıfırın sıfırlısı yerine bir, n'in birlisi yerine n yazalım. dördün ikilisi zaten dört çarpı üç çarpı iki faktöriyelden altı idi. Bunu az önce de bulmuştuk arkadaşlar. Öyleyse burası ne? altı artı bir artı n eşittir diyorum. Şu eksiliği sağ tarafa alıyorum. üç çarpı n artı bir bölü n. Şurada bir pratiklik olsun diye arkadaşlar şöyle bir özellik var. Onu kullanacağız. N'in x'lisi n'in y'lisine eşitse buradaki x ile y'nin toplamı n'i veriyordu. N artı birin n'lisi ile n artı birin birlisi birbirine eşittir. Bakın. Çünkü n ile birin toplamı yukarıdaki n artı biri veriyor. Öyleyse ben şunun yerine n artı birin birlisi yazacağım. N artı birin birlisi. Bunu yazmanın avantajı ne arkadaşlar? Bakın elimizde bizim kural var. Dolayısıyla burası üç çarpı n artı bir. Şurası zaten elimizde vardı. Onu da getirelim buraya yazalım. yedi artı n. Şu işlemi yapmamız gerekiyor şimdi. yedi artı n eşittir. üçü dağıtalım. üç n artı üç. üçü sol tarafa alalım yedinin yanına. N'yi de üç n'nin yanına alırsak dört eşittir iki n olur. N eşittir iki bulunur böylece.
Bu soruda deminden kullandığımız bir özelliği kullanacağız. Neydi o? N'in x'lisi n'in y'lisine eşitse arkadaşlar buradaki durum var. Ben sadece bir durumuna değinmiştim çünkü onu kullandık. Ya x ile y eşit olur ya da x ile y'nin toplamı n'i verir. Şimdi soruya geçelim. N elemanlı bir kümenin altı elemanlı alt kümeleri ile, öyleyse şöyle yazalım. N'in altılısı eşittir. üç elemanlı alt kümelerin sayısı birbirine eşit olduğuna göre dediği için zaten eşit yazdım arkadaşlar. N'in üçlüsüne eşitmiş. Hemen buradan n kaçtır? Bakın şu kurala göre dokuzdur. altı ile üçü toplarsak dokuz oluyor. Bu kümenin dört eleman alt küme sayısını bulun diyor. Yani dokuzun dörtlüsü soruluyor bize. dokuzun dörtlüsü de burası dört olduğu için dokuz, sekiz, yedi, altı, dört tane sayı çarptım yan yana birer eksilterek. Payda ne? dört faktöriyel. bir, iki, üç, dört. iki çarpı dört sekiz götürdü onu. üç ile altıyı sadeleştirdik. iki. altmış üç çarpı ikiden cevap yüz yirmi altıdır. yirmi dokuzun çözümünde kullanacağımız şu bilgiyi bir hatırlayalım. N tane doğru en çok n'in ikilisi kadar noktada kesişir arkadaşlar. Burada on tane doğru var. Bu nedenle onun ikilisini yazıyoruz. Ancak üç tanesi bir noktada, dört tanesi de bir noktada kesiştiği için bunları çıkaracağız önce bir. Şöyle üçün ikilisi diyorum. Şurayı sanki bunlar hiç kesişmiyormuş gibi çıkartıyorum. Diğer dördünü de aynı şekilde hiç kesişmiyormuş gibi kabul ediyorum, çıkartıyorum. Yani bu üç tanesi şöyleymiş gibi, dört tanesi de şöyleymiş gibi kabul ediyoruz, çıkarıyoruz. Ama bakın arkadaşlar, burada bir incelik var. Burada bir tane nokta var. Burada bir tane nokta var. Biz çıkarmakla bu noktaları da çıkarmış oluyoruz. Bu nedenle artı bir diye ikisini de ekliyoruz. Şimdi bu işlemleri yaparsak onun ikilisi kırk beş, üçün ikilisi üç, dördün ikilisi altı, en sonunda bir de artı iki var. Bu işlemi yaparsak cevap otuz sekiz olacaktır. Bu sayfada tamam arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.